Şuradaki e, suyun siyahlığına bir bakın. Burası köyün çayıydı. Maalesef nasıl bir proje yaptılarsa köyün çayına logara bağladılar. Yaban hayvanları buradan su içiyordu. Şuradan hiçbir canlı su içebilir mi? Mümkün mü? Şurada suyun haline bak ya. Koku ve pis koku. Yeterince de su yok. Eskiden biz buralarda balık tutardık. Su değil mübarek, zehir. Zehir akıyor. Bu köyün tarihçesi bin beş yüz elli beş yılında ben İstanbul'da, Ankara'da bir tarihçi arkadaşının onun kitabında gördüm. Tarihçesi bin beş yüz elli beşten daha eskiye de elli beşe kadar bir tarihi şeyini çıkarttırdık. bin beş yüz ellilerden bugüne o zaman yaşayan insanlar bu suları tertemiz tutmuş. Çocukların geleceği için korumuş, korlamış. Şuraya bakın ya. Hadi buradan hangi canlı su içsin? bin beş yüz sene, bin beş yüz seneden bu zamana kadar insanlar düşünememiş mi bu logarların suyunu şeye vermeyi, çaya vermeyi? Onlar gerizekalı mılardı mı? Onların kafası çalışmıyor mu acaba? Yok. Onlar doğayı koruyordu. Geleceği, çocukların geleceğini koruyordu. Onlar ileriyi düşünüyordu. Bugün bizim toplumumuzda şimdi benden çıksın pislik de kim rahatsız olursa olsun düşüncesine sahip olduk. Böyle bir şey olur mu ya? Günah değil mi? Bu doğadan gelen bütün canlılar gelip burada suyunu içiyordu. Biz buralarda çocukken abdest alıyorduk. Babamız burada tarla ekerken e, abdest alıp namaz kılıyordu. Biz burada balık tutuyorduk. Burada hayvanlar su içiyordu. Hiçbir canlı gelip buradan su içmiyor artık. İçemiyor çünkü iç-, içilecek bir durum yok ki. Zehir.
Şu anda yazın sulama olduğu için yeterince çayda zaten su yok. Bu lokal suları da bak görüyorsunuz. Yani hiçbir canlının içeceği bir durum yok ki. Ben Romanya'ya gittim, İtalya'ya gittim. Orada bir köyleri ziyaret ettik. Bununla ilgili o köydekilere e, atık suların, logar suların ne yaptıklarını sorduk. Onlar bir şey yapıyorlarmış, bir foseptik çukuru. O çukurda biriktiriyorlarmış. Yılda bir veya iki kere bir vidanjör gelip onları alıp ormanlık alanlara atıyorlarmış. Doğa onu hallediyor. Ama suya girdiği zaman, e, şuraya bakın, e, suya girdiği zaman bu e, su ne olacak? Su kirleniyor. Hiçbir canlı yaşamıyor. Bak şuradan e, logarı vermişler. Şu anda şuradan akıyor. Bak görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz, buradan su, logarı suya akıyor. Pislik akıyor. Haydi şuradan hiçbir canlı nasıl içecekse içsin. Diyorum ki eskiden bizim çocukluğumuz döneminde bizim de her evin ayrı logarı vardı. Onu biriktiriyorlardı. Hayvan gübresiyle tarlaya atıyorlardı. Ormana veya tarlaya. Yani bir şey ifade, bir pislik ifade etmiyordu. Doğayı kirletmiyordu. Doğa, tarla, toprak onu hallediyordu. Ama suya verdiğin zaman su halletmiyor. Çünkü su akıp gidiyor ve burada ağaçları kurutuyor. İçinde kimyasallar var. Bir sürü sıkıntı yani bu yani projeyi yaparken köy hizmetleri veya kimse bunun ya biz bunu yapıyoruz da niye böyle e, suya değil de bir, bir çukur eşip oraya göndermeye düşünmediler mi acaba? Yani hiç bu çocuklarımızın geleceğini biz biz bizim geleceğimiz gitti. Çocukların geleceği yazık yani. Bu çocuklar e, su kalmıyor. Zaten e, ülkemiz e, kurak geçiyor. Yazık günah değil mi? Elimizdeki suları da değerlendiremiyoruz ve şey gidiyor yani çöp, e, çöpe gidiyor. E, pislik olarak gidiyor yani. Günah değil mi yani bu? Yazık değil mi? bin beş yüz elli senelerde bu köyün nüfusu üç yüz haneymiş. Şu anda göç olduğundan sayı düşük tabii. Eski Osmanlı döneminde de nahiyeydi. Eski bir nahiye bu Hasbek köyü. Gelişmiş bir köy. Yani okumuş insanların fazla olduğu bir köy. Fakat nasıl oldu da bu gaflete düştüler? Nasıl oldu da bu şeyi değerlendiremediler? Bu köy hizmetleri yaparken bunu hiç değerlendirmedi. Bu yazık günah bu. Hayvanlar, canlılar burada balık tutarlardı. Çocuklarımız gelir yüzerdi, biz yüzerdik. E, tarlada getirdik, burada su içerdik, bir çayın suyunu içerdik. Çünkü köye uzak oldu, aşağı yerler köye uzak. Oradan köye getirip su mu getirecek? Ama şimdi hiçbir canlı Buradan su içemez. Mümkün değil yani. Bu suyu hangi içsin? Ya artık canlılar yaban hayvanları da içecek bulamıyor. Şuraya bak. Zehir, zehir. Mübarek su değil, zehir. Yani eski tarihteki insanlar bunu düşünememiş de şimdiki insanlar mı? Maalesef şimdiki toplumda şu hastalık var. Benden çıksın, kime giderse gitsin, ne olursa olsun ben, ben o pislikten kurtulayım yeter. Ya pikniğe gidiyorsunuz, piknik yerlerine varıyorsunuz. Oraya çöpünü, kendi işini, işlemini yapıyor, bitiriyor. İşi bittikten sonra çöp bırakıp gidiyor. Ya demiyor ki, ya arkadaş benden sonra buraya birileri de gelir. Burayı temiz tutalım. Ya rahatsız oluyorsun. Ben gittiğim zaman bakıyorum orayı ben temizlemeden oraya oturamıyorum. Oturmuyorum yani. Giderken de temizleyip götürüyorum. Günah değil mi? Ya ben kendimi düşünürsem olmaz. Benli olmayacağız. Ben değil, biz diyeceğiz. Toplum olacağız. Toplum şu anda birbirini düşünmüyor ki. Herkes çıkarcı ve bencil olmuş. Ben diyor. Öbür tarafı ne olursa olsun. Bu, bu yüzden de ülke kalkınamıyor maalesef.